Folyók, legelők, erdők, hegyek, mezők.
Macaristan Hun Türk Kurultayı'ndayız. Bugün kurultayın birinci günü. Kurultay Cuma gecesi başladı. Cumartesi ve Pazar günü devam edecek. Bugün e, piyadeler ve atlı gösterilerin günü var ve birçok sahnede de e, çeşitli gösteriler var.
A nomád vonulás közepén, amint látják, szekerek is megjelennek, amelyekben asszonyok
Başından sonuna kadar takip edeceğiz. YouTube kanalımızda bunları yayınlayacağız. YouTube kanalımızda da Fatih Erge. Takip etmeyi unutmayın.
Altırbayın jorza jorza, algan atqa kire berdim. Arba sattan munu balgaş, Altay curtqa kire berdim. Tutturbayın jorza jorza, turgun atqa kire berdim. Turba sattan munu balgaş, Turan curtqa kire berdim.
Çorup çorup gelin algaş, tayın çayı kirelinler, Çurdum bodur Turan Turan, Turan imçe baralinler.
Macaristan'da düzenlenen Hun Türk Kurultayı'nın bayraklarının bulunduğu noktadayız. Buradaki bayraklar e, buraya katılan ülkelerin delegeleri temsilen burada asılıyorlar. Az önce atların üzerinde bayrak e, geçişi gördünüz ya, işte o bayraklar bu bayraklar burada böyle komple e, harika bir şekilde dalgalanıyorlar. Türk dünyası Macaristan'da, Türk dünyası her tarafa damgasını vurmuş, izini bırakmış. İşte güzel Türkiye'min, güçlü Türkiye'min de bayrağı burada. Onu da görmüşken
Kurultay alkalmával itt összegyűjtünk, Vízenhelynél és sisakba, hogy ez a találkozás.
hemen öpelim. Hun Türk Kurultayı, yani Turan Kurultayı'nda Eralp arkadaşımla yine beraberiz.
Her zamanki gibi çok kalabalık. Türkiye'de herhalde ilk defa bu kadar üst düzeyde bir katılım oldu. Resmi manada. Gayet güzel geçiyor.
Evet, Türkiye'nin bu şekilde katılması gerçekten önemliydi. Büyük işte Binali Yıldırım, Türk Devletleri Teşkilatı e, Aksakalı buraya katıldı.
Tabii aksakallı.
Güzel mesajlar da verdi Türk dünyası ile alakalı. Dün parlamentoda da konuşmasını dinledin.
Tabii tabii. Hemen hemen aynı konuşmayı yaptı yani. Birleşmiş Milletler var, Arap Birliği var, dünyada birçok teşkilat var. Yani biz de Türk Devletler Teşkilatı olarak ortaya çıkmamız insanlık açısından korkutucu olmasa gerek dedi. Bunun mesajını verdi. Tabii buradan ne anladığınıza bağlı.
Altını çizerek söylediği için bunu iki defa söyledi. Altını çizerek söyledi. E korkmamaları lazım.
Evet. E tabii korkmasınlar.
Korkmasınlar yani. Evet.
Biz insanlık için faydalı bir milletiz.
Biz de altını çiziyoruz. Korkmayın. Burada da hediyelik eşyalar bölümü. Alabildiğiniz hediyelik eşya var. Özel tasarımlar var. E, deri tasarımları var. Giyimden kuşama, hediyelik eşyaya, kamçıya, kırbaca, oka, yaya kadar ne ararsanız buluyorsunuz burada. Bu tencereleri açıyorsunuz, içine yemeği koyuyorsunuz, ateşin üzerine atıyorsunuz, orada da pişiriyorsunuz. Ne kadarmış ücreti? yirmi bir bin forintmiş, yaklaşık elli beş euro falan. Oradan hesabını siz yapın. yüz euro, e, bin sekiz yüz desek yarısı dokuz yüz bin liralık bir malzeme. Ne kadar bir malzeme? Şöyle bir karışlık bir malzeme. Burada da çeşitli deri eşyalar var. Bu bir e, kemerlik. Şöyle kemerinize takıyorsunuz. Böyle bir çanta. Neymiş fiyatı? on bin forint. Ortalama fiyatlar böyle. on bin forintten başlıyor. Yukarıya doğru çıkıyor. Şunlar bak e, şey. Vuvuzela diyeyim, anlarsınız siz. Öttürmek için geyik boynuzundan yapılıyor. Şurada da askısı var.
Az alsó hét polcon, az alsó hét polcon csak bőrborítás.
Çeşitli ebatlarda şu mesela yedi bin forint. Şu on bir bin sekiz yüz forint. Şunun aynısından bende var. Ben almıştım. Şurada yine oklar satılıyor. Ucunda temresi var. Arkasında yaprakları var. bin üç yüz otuz forint. Geleneksel yaylar da burada.
Leveszem szívesen bármelyiket, csak
Çeşitli ölçülerde var. Ama bunlar şeyler, Macar yayı.
kérdezzék meg.
Bizim Türk yayları biraz daha kısa oluyor. Yine başka bir tezgahtayız. Burada da Macar geleneksel kıyafetleri var. Bay bayan şeklinde. on bir bin beş yüz. Önündeki şeyler, motifler güzel. Dikkat çekiyor. Siyah. Kumaştan anlamam ama e, ketene benziyor. Burada yine geleneksel motifli bir Macar kıyafeti. on bin beş yüz forint. Şurada da şöyle bir tişört var. Şu renkler gayet güzel. Bunlar da herhalde çocuklar için. Değil mi, ne kadar tatlı. otuz beş bin forint. Ama şey güzel, e, kaliteli bir kumaşı var. El oymaları, ahşap oymaları var. Burada da kitaplık yapmışlar, resimlik yapmışlar. Mücevheratınızı saklamak için koyacağınız kutular yapmışlar. Böyle küçük var, büyükleri var, orta boyları var. Kendi ihtiyacınıza göre. Üzerlerinde fiyatları yazıyor mu? sekiz bin beş yüz forint'ten başlıyor anladığım kadarıyla. Ee, işte böyle. Yani tezgahlarda birçok konuda hediyelik eşya bulabiliyorsunuz. Farklı farklı alternatifler var. Bakın burada da hemen e, şöyle anahtarlıklar yapmışlar minik minik kalplerden ama şey deriden yapılmış bunlar. Gayet güzel. Emöke, Emma, M S, Edit. Ha bunlar isimler. Sekel Türklerine ait, Sekellere ait langoş kuyruğundayız. Langoş da bizim lokmaya, pişiye benziyor. Onun biraz daha büyüğü, biraz daha ebatlıcası. Ee, kuyruğumuz epey fazla, şöyle bir göstereyim. Çadırın ön tarafında. Biz de sonlardayız, yeni girdik daha. Bekleyeceğiz ama o lezzete de değer harbiden. Ortasına peynir gibi bir şey koyuyorlar, kaymaklı bir şey koyuyorlar. Muhteşem bir lezzet oluyor. Vallahi bekleyeceğim. Bu sıcak altında o lezzeti tatmam lazım. Yaklaşık yarım saat oldu ama az kaldı. Hedefe ulaşıyorum langoş.
Én úgy tudom, a bal oldalon van az egyetlen ér, ami közvetlen a szívemhez.
altı yedi kişi falan var önümde. Az kaldı.
De lehet, én tudom rosszul.
Nihayet sıra geldi. Vallahi ölüyorum açlıktan. Bir de öyle güzel gözüküyor. Sekellerin milli yemeği. Peynirden istiyor musun? Evet, ikisine de. Sucuk ete koyuyorlarmış da biz onları tercih etmedik. Aynen peyniri gömüyoruz. İşte mutlu an. Langoşumuza ulaştık. Harbiden büyük, suratım kadar.
Hello, gyertek, csücsüljetek ide le.